Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cherry. Bugün sizlerle beraber e, hiçbir şey yapmıyoruz, bir şey göstereceğim. E, ben yarım saattir bir kitap yazıyorum. Kitap yayınlayacağım. Kitabın kitabın adı da Kırık Hayat. E, belki şeylerde yayınlayabilirim. Bakın. Biraz daha. Ay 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 çok oldu. Tamam. Ee, okuyayım isterseniz, beş şey var. Biraz uzun olabilir. Siz okuyun. Dur, duruyor. Ee, bu arada videoyu da durdurup izleyebilirsiniz. İkinci bölüm. Üçüncü bölüm. Bu arada arkadaşlar bazen editler gelecek ama bu ara gelemez. Bu arada e, yarın yanıma telefonumu alacağım. Çünkü şey gideceğiz. Anıtkabir'e. Heyecanlıyım. Orada fotoğraf fotoğraf çekip atabilirim. Bu kadar yazdım da. Okuyayım isterseniz. Kırık Hayat beş, bölüm beş. Dördüncü derste Lale öğretmen gelmişti. Şöyle dedi bana. Aliyeciğim sorun çözüldü, sıkıntı yok artık dedi. Ve üç, üç saat sonra okul bitti. Ama daha bir saat daha vardı. Annem Yağız Efe ile konuşmaya başladı. Bu kadar. Bay bay. Yüzümü de göstereceğim ara ara zaten fotoğraflarda falan görürsünüz. Bay bay. Bay bay çerilerim. Bu kalbin yarısına yarısını yapmayı unutmayın. Bay bay.